Herkese merhaba. Bu videoda yanı dikişsiz kıyafetlerimize cep eklemeyi öğreneceğiz. Ayrıca pratik kesimden şort nasıl dikilir onu göstermeye çalışacağım. Benim kumaşım yetersiz olduğu için bu şekilde koydum. Siz 4 kat olarak katlayabilirsiniz. Üst kısımdan kullanacağım lastiğin genişliğinde pay verdim. 3 santimlik bir lastik kullanacağım. Daha sonra lastiği bu şekilde açıyorum ve açtığım yerin hizasından kesiyorum. Alt kısımlara da gördüğünüz gibi birer santim dikiş payı verip bütün kenarlarından kestim. Paça kısmını 2 santimden kıvıracağım için burada 2 santim verdim paçaya. Sonrasında ön ve arka olmak üzere kestiğim kumaşları düz yüzü düz yüzüne gelecek şekilde yerleştiriyorum. İkisinin de düz yüzü birbirine bakacak, ters yüzü bana bakıyor burada. Düzgün bir şekilde yerleştirdikten sonra bedenin orta kısmından aşağıya doğru 3 santim iniyorum. 2,5 santim de olabilir çocuklar için. Giydiğimiz kıyafetlerde ön beden daha düşük oluyor çünkü. A oyuntusu için de tepe noktasından başlayarak yarım santim içeri girdim. Paça kısmına doğru da 1 santimden bu şekilde hallettim. Bu cebi yapabilmek için arka ve ön parçaların ortasını işaretliyorum. Ön bedene doğru 5 santim işaretliyorum. Orta çizgiden 3 santim lastik payı, 7 santim de cep olmak üzere toplam 10 santim işaretleyip cep formu veriyorum göz kararı bir şekilde. İşaretlediğim yerlerden kesiyorum. Kumaşım çok az olduğu için iki parçayı üst üste koyup bu şekilde kesiyorum cebi. Burada cep için herhangi bir ölçü kullanmıyorum. Göz kararı bir şekilde kestim. Sizin eğer cep kalıbınız varsa aynı o şekilde de kesip yapabilirsiniz. Cebin diğer parçası için de iki kat kumaş koyup bu şekilde kestim. Aslında bu aşamalar hep bildiğimiz cep kesimi. Toplam 4 tane cep parçası var. Daha sonra cebi beden ile yüzü yüzüne denk gelecek şekilde yerleştiriyorum. Yalnız gösterdiğim kısımdan 1 santim dışarı yerleştiriyorum. Yanı dikişli kıyafetlerde cebi nasıl dikiyorsak aynı o şekilde dikiyorum. Gördüğünüz gibi 1 santim pay verdiğim yere kadar diktim. Daha sonra cebin diğer parçasını da yerleştiriyorum. Gösterdiğim kısımdan dikiyorum dikiş hizasına gelecek şekilde. Diktikten sonra cebin rahat dönebilmesi için gösterdiğim kısımdan minik bir çıt atıyoruz dikişe doğru. Sonrasında cep ağzına 1 milimden çime dikişi geçiyorum. Sonra çevirip tekrardan çime dikişi geçiyorum. Fark ettiyseniz bu aşamalar hep normal cep dikme aşamaları. Görünümü de bu şekilde. Cebi düzgünce yerleştirdikten sonra gösterdiğim kısımdan, yani üst kısımdan yarım santimden dikiş gidiyorum. Sonrasında arka yüzünü çevirip kalan açıklığı da kapatıyorum.
En son bu şekilde gözüküyor. Sonrasında cebin bu uç noktasını sağlamlaştırmak için üçgen bir şekil çizip dikiyorum. Cebin arka yüzünde kalan açıklığı da dikip cep dikimini tamamlamış oluyorum. Böylelikle yanı dikişsiz kıyafetlerimize rahatlıkla cep ekleyebiliriz. Benim tavsiyem penye gibi esnek kumaş kullanmanız. Cebi de diktikten sonra kumaşımı düz yüzü düz yüzüne gelecek şekilde yerleştiriyorum. Ön ve arka ağları diktikten sonra kumaşımı bu şekilde açıp yerleştiriyorum. Daha sonra paça kısımlarından ağa doğru dikiyorum. Paçayı da overlock çektikten sonra 2 santimden katlayıp dikiyorum. Burada çift iğne de kullanabilirsiniz. Daha orijinal bir görüntü oluyor. Lastik için de lastiği 4 eşit parçaya ayırdım. Bedeni de 4 eşit parçaya ayırdım. Lastik kumaşın tersine gelecek şekilde 4 eşit parçaya ayırdığım yerlerden iğneliyorum. Daha sonra gerdirerek buralardan overlock dikişi geçtim. Diktiğim yeri de tekrardan içeri katlayıp gösterdiğim kısımdan da zikzak dikişiyle gidiyorum. Ve hem kesimi hem dikimi çok basit bir şort elde ediyoruz. Deneyeceklere şimdiden kolaylıklar dilerim.